Sana A C geldi mi lan sana?
Papacan'ın T P. Tamam. Yok. Yürü gel. Haydi abi haydi gel.
Değişik şeyler gidiyor şu an. Bugün o mana yenilenmesini arttırıyor galiba.
A harfi burada.
Daha yeni şunları kestiydik. Şunları bir keselim gel bakayım ben. Bakalım orada ne kadar geliyordu hatırlayan var mı bunlardan?
Kaldır bak yukarıya.
Ben öldükten sonra yirmi sekize geliyordu galiba, yanlış bilmiyorsam.
Kesin seriden bir ya.
Bu arada eksi heyecan gitmiş lan.
Lan sakin lan. Tamam güzelmiş.
Bunlar da dönüyor herhalde burada.
Hmm, daha iyi.
İyi geliyor, on K fark geliyor burada.
Tamam biz daha iyi slot buluruz. Gel Raven R P'lere gidelim ya. Bunlar kim?
Ne çekip herhalde. Patos da var lan bunların elinde herhalde.
Vallahi herkes oyuna bir şeyler basmış. Özcan abi senden değil.
Ne lan bu?
Gel gel şunları dönelim. Bak soldakiyle sağdaki. Anala önüne vuralım. Gel gel direkt önüne yürü. Direkten yürü. Human mı lan bunlar karus mu?
Yok bizden lan bizden.
Vay anayını sikeyim ya.
Aa çıplak lan bunlar.
Siktir.
Kendini kaybetti ama.
Gökhan adam görmüş.
Ulan ne kalabalık bura.
Millet buradaymış abi.
Bunlar kesin görev görev ya da bir şey bosmos vardır.
Ya gel aşağıdaki Raven R P'ye vur direkt. Sikerim aman anayı korum. Ne keser vur. Babamın oğlum bunlar. Adamlar toplu el atıyor şaka gibi. Size bir şey diyeyim mi? Gelin onların oraya gidelim. Sikerim analarını gel.
Evet.
Gel gel başlıyoruz gel.
Hadi.
Yere.
Nerede?
Var flash. Var flashlarınız var.
Gel lan önüne gel önüne direkt yürü kırk beşler üç iki devam et devam. Yürü yürü yürü. Tekle şu orospu çocuğunu. Tekle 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 elli bir vur elli bir vur. Bak elli bir vur I C yedi I C yedi. Soldaki lan soldakini tekleyin. Vur orospu çocuğuna.
Kanka.
Yürü yürü gel. elli biri koyun ha. elli skill'i. O tekleme. En uzağa vuruyor gel.
Buradan geçti karşı slot basmaya gidiyorlar kanka, önümüzdeler bizim.
Direkt öne direkt yürü. Ferhat beşler üç iki devam et ileri doğru yürü. Yürü yürü devam et devam et. Bunlar bizi sikecek. İleri doğru uzağa biraz. Bas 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 bas. Yoksa öleceğim. Vur vur Ferhat şunu. Vur. Solda gelsene. Kimse kalmayacak.
iki yüz vurduk lan adamlara.
Çek geri.
Benim Dragon'a gidiyor.
Çekin.
Slot bas boss. My Dream.
Al.
Maydirim ne yapıyor ben anlamıyorum ki onu ya. Bak döneceğiz bak. Dön direkt gel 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 gel. Dön direkt dön dön de direkt yürü. Yürü direkt yürü. kırk beşte üç iki devam et devam et. Uza. Teklesene sağdaki. Sağdakini tekle şu ipneyi. Tekle tekle sağdakini tekle. Full tekle tekle onu. Öl orospu çocuğu. Çık geri çık çık.
Lan oğlum bu okçular ne yapıyor ya?
yüz elli vuruyoruz lan adama.
Kanka okçular çok fazla ya. Kanka bizi buradan geçirmez bu okçular ya.
Köşeden vuralım.
Ben tank alırsam.
N P biterse bir bok yiyemeyiz. N P ne kadar bizde? dört yüz elli. Ölmeyin ölmeyin. Kaçın hemen gerekiyor. Tohum at.
Attım o zaman ton.
Gel ağaca
Bitmesin attım.
Ölmeyin kanka.
Gökhan.
Özcan abi ne yapıyor?
Ağaca.
Bizim bu adamlardan kurtulmamız lazım ya. İleri gidip orada eks kasmamız lazım.
Sizden kim gitti? Çıktı.
Maydirim.
Haydirime ne oldu yine?
Onun presok gelmedi. Bir şeyler oldu.
Abicim o bilgisayarı alın pencereden fırlatın gidin ya.
Güngör buff atar mısın?
Atacağım.
Bunu kesebilir miyiz?
Bu
Tekli kessene şunu bir. Tekli. elli bir, elli euro.
altmış sekiz level.
Lan gel stop gir. Korkma amına koyayım. Ne korkuyorsun?
Harbiler de altmış dört level amına koyayım burada.
Vur şuna stop gir gir. Tek yiyen var mı?
Allah. Ben yedim abi.
Arna,
Tam uzaktan vurun o zaman.
Arna Adrim'den atar mı lan şimdi?
Vur şuna bir uzaktan vur.
Allah'tan level düşmüş.
Tekleyin yani. elli.
Çek beni abi.
Aldım ben, devam et. Ne kadar verecek bir bakalım. Yani bu kesilmez de yüzde on verirse keserim ama. Ay da işlemiyor canavar.
Çok uzaktan vuruyor.
Abi çok eks verdin ya.
sekiz K verdi ya.
Çok kanka.
Bura şimdi Adrim mi? Ne? C Z mi?
Deat Valley burası.
Gel gel onların slota gidelim ya. Nasıl gidiyoruz bilmiyorum. Yürüdüm direkt gidince herhalde onların oraya.
Şey yaptınız mı?
Kanka buralar bizim olması lazım.
Şu an tam terse gidiyoruz galiba.
Beyler.
Evet.
Bizim arkaya gidiyoruz. Doğru mu?
Tab saat aldınız mı slotları için?
Gel lan sağa, şu sağdaki mobu da keselim.
Tabureden mi kanka?
Şu mobu da tekli bir keselim dostlar.
Aynen.
Deneme babında. elli.
Ay yetmiş beş level lan bu keser.
Vur soldakine. Keseriz keseriz. Vurun bakayım. Evet.
Uzaklaşarak vur.
Evet.
Oha.
Neyse vurmayın dostlar.
Uzaktan tek yedim amına koyayım.
Ben kaçarım.
Siktir lan nereye?
Çek kanka.
Ne haliniz varsa görün amına koyayım.
Uzaktan tek yedim ama.
Uzaktan beni tek gibi.
Gökhan nereye gidiyorsun lan? Orada bir şey yok oğlum ya.
<clears throat> Kanka şey nerede? Adamların kapı önü nerede?
Tohum atıp ön kapıdan çıkman lazım.
Kanka biz ön kapıdan çıkmadık mı?
Ben çıktım zaten gidiyorum.
Bir gidelim onların slota oturalım ya.
Boğul'a gidiyorum şu an. Boğul'a varmak üzere.
Biz arka kapıdan mı gitmişiz daha yeni?
Evet.
Lan oha!
Gökhan öldü ama.
Kaç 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 Özden gitme Özden.
Oğlum şaka mısınız?
Özden gitme.
Siktir lan bu ne ya?
<laughs>
Amına koyduklarım.
elli battle point gitti amına.
Gelecek.
Abi bizimki nasıl level kasacağız ya biz böyle?
Atı nasıl bu?
Gökhan bunlar atını siken kovboy gibi oynuyor. Baksana okçulara.
Adam iki yüz elli vura vura kesti lan.
Bunlar kapı önünden bir gidemedim ki, bir gitsem bir baksam bu olayına. Yok ya.
Bence N P bitecek şimdi.
Ya N P bitecek vay ananı sikeyim sizin ya.
Beni gene görünmezlikle vurdular ama.
Yok gitmeyin, ölmeyin lan, N P bitecek. Alamazsınız N P falan ya.
<laughs> Siktir seni bekliyorlarmış.
Gelin abi sağdan mağdan düşek gidelim gel. Bu oğul başa giriş yok mu? Sen bize buff atsana bilmiyorum.
Sende klan var diye mi belli oluyor? Senin altın şeyinde alt, alt çizgi var ama.
Niye var? Asistim herhalde ondan mı?
Aynen.
Gel.
Bizde abla abla gelemiyor mu?
Emre beni çeker misin?
Saat kaç la?
beş, altı.
altıya geliyor. altıya on var.
Ya geliyor oğlum saat.
Lan lan önüne vur direkt lan. Vur lan vur lan vur lan ikisini de vur. Vurun lan. Hadi lan canlar az tekleyin.
Fatih yardı öldü lan hepsini.
Atın tavuğunu abi. Buradan bize ekmek çıkmaz.
Tamam.
Kestik lan.
Aslında kestik de.
Bunları ağacın arkasına vurabiliyor mu lan?
Aa, Gökhan ikilini aldı.
Abi çok güçlü adamlar ya.
Oğlum aldığın N P verdiğin N P'yi karşılamıyor, biz yarraydık.
Bu ağacın arkasına okçular vurabiliyor mu acaba?
Ya o sorun değil. Bizim X kasmamız lazım.
Ya part, partide eksik adam var ha.
Slot bulmamız lazım. Ya yürü gidelim.
Yine arkadan çıkıyorsunuz lan.
Oğlum Emre biz bunlara kaç vuruyoruz lan?
Tamam arkadan çıkar.
Adam bana iki yüz altmış vurmuş, iki yüz elli dört
Boş ver ya ya.
Bak abi orada parti tam olsa düşerler, ben size söyleyeyim.
vurmuş.
Okçu da fazla vurmuyor. O da iki yüz vuruyor. Bizim Nova ne kadar vurdu adamlara?
Hayır.
iki yüz altmış.
üç yüz elli dört yüz arası.
iki yüz elli vuruyor.
Kaç? dört yüz mü?
üç yüz elli falan.
iki yüz elli, dört yüz vursa tek yerler.
Çok canları olduğunu düşünmüyorum kanka. Bir otuz üç bir kırk beşe ölmeleri lazım aslında.
Kaktüs'e bir kaçsana.
Tam oturtturamadık ki daha.
Atacağım bir saniye.
Hı hı.
El düşüyor mu? Dikkat ettiniz mi?
Harpiye nereden gittiydik biz? Oralara bir gidelim olmadı ya. Bu boss mu şu an önümdekiler? Yok, canavar bunlar. Ya.
yetmiş altı lira.
Tabii şeye nasıl? Şu adamlar bizden değil mi? Bunlar nereye gidiyor? Burada Apost Nape yok mu? Bari oraya oturalım kanki. Nerede Apost? Apost'un ismi neydi Güngör?
Smotter, Sut Slayer. Kanka apostlar tam tersi ya. Dur bakayım.
altı yüz metre diyor.
Gidelim gel şu Apos'a. Solda göster.
Bunlar D M herhalde.
Senin yaratıklar.
Senin kalemin ya.
Beni çekin yalnız. Emre beni çeksene be.
Çok ters değil bu arada. Ben en arkadayım.
Gidiyorum ben şimdi.
Gerçekten.
Oo, burada T P bir tık seri galiba. Seri galiba.
Orakleler deri olması lazım. Sutsileri daha poz.
Gel gel burada.
Aynen öyle.
İyiymiş lan bu harita falan, şuna baksana. C Z daha güzel abi.
Güzel pusu atarsın ha.
Buralarda pek bir şey olacağını zannetmiyorum ama haritayı tanımamız lazım. O Jeff bunlar okçu değil mi şu alttaki sol sayfa atan pişler?
Onlar
Mage olabilir.
Mage'dir kanka. Diğerleri de mage kesilen de.
Adamlar P K atıyor. Adam vuruyor.
Evet.
Kanka onlar beta'da da oynayan adamlar ya. Çok takılmayın.
Önün mü var? Bizden mi?
Oo, bu köprüyü tutacaklarmış öyle dediler.
Bunlar bizde mi?
Yine mi köprü?
K S atın oğlum şunlara.
Geç kanka, ikinci slot da vardır. Gel de. Aha dolu burası.
Her yerde olur kanka burada.
Bunlar kaç level, üstüne tıklayınca gösteriyor mu? Gösteriyor. elli bir, elli, o elli iki olan var burada.
Biz, biz burada takılıyorduk, elli bir olmuş adam. Nikes falan burada lan. Çerez merez.
Hmm.
Ee, başka slot yok mu?
Başka yoktur.
İki tane var. İkisi de dolu. Yani adamları kesse de olmaz da. Başka ne kesebiliriz?
D K gibi bir şey yok mu ya burada?
Evet. İşte o da daha D K gibi şey o mu oluyor? Abi kapı önünde salmıyor ki yavşaklar.
Aa, bura boş gibi.
Kanka.
Ne bu?
Çek.
Oracle.
Ne? Bilmiyorum.
Deru kanka o Deru.
Deru az mı veriyor?
Bir deneyelim bakayım ne veriyorum staff'taki keselim.
yirmi üç K falan veriyor kırk dokuz level.
elli altı level.
Gelin kanka staff bunu. Oha oğlum.
S C.
Allah dedim de.
Bot bas. Alan değil la staff'tan kesin.
Staff'a kessene şunu da oğlum. Bakalım ne veriyor.
on üç K.
Bu ne lan?
Çöp.
Kaç K?
Boş olmasına şaşmadım.
İşte yani bu o zaman git harbiden daha iyi yani.
İki tane.
Ama seri seri kesiyor. Buradan bir de bir şey düşüyorsa.
Ama işte seri çıkıyor mu?
Çıkar kanka.
Yani bize o bus mus değerlidir. Bize bus atacak yerler lazım.
Ben yan sol
O kutuları kutuları F'ye basarak toplayın ha.
ben alıyorum alıyorum da. Bura bizi doyurmaz.
Burada doyurmuyor.
Alan harpi harpi lazım ya tekrar.
Ben gidiyorum Harpi tarafa.
Slot.
Harpi neredeydi? Dur bakayım. Ne?
Town atıp diğer tarafa düşeceğim kanka.
Ben gidiyorum.
Bu elit guardlar ne?
Kaç level?
Bunlar da bizim şey mi? Bu da force bir şey yani izliyor.
kırk sekiz. Kessene bakayım bir tane. Keks önemli oğlum bizim için şu an. Çöp.
Artı.
O ne lan?
Harpi'den daha iyi değil. Neresi vardır diye düşünüyorum şu an.
Haritaları efso yapmışlar ama
Çok boş.
Şu şeyi dönelim mi? Döndüğümüz bir mob vardı ya. Ama bunu da dönüyorlar ya. Oğlum okçular burada P K atıyor.
Burası sana istim lan.
Ananı sikeyim, şaka mı lan bunlar? Oğlum bunlar yedi yirmi dört P K mı atıyor bu okçular? <laughs>
Burası farklı ya.
Abi bu harita acayip büyük ya.
Burada bitiyor gibi sanki harita.
<laughs> Evet.
Harita bitmez lan burada yine.
Aa bunlar ne lan?
Oğlum çok fena P K dönüyor lan.
Şunlardan kessek.
şunu sağ, şundan kessenize bakayım bir tane. Şeyde niye amına.
Bu ne oğlum çok uğraştık.
Parası çok iyi ama dört K dört K veriyor kanka bu arada.
Mage Chamber çıkıyor muymuş kanka içinde? Aa bak burada bir şeyler kesiyorlar kanka.
Doğru.
Diviner.
Ben de şu slota çekiyorum, bunu dönelim ya.
Dur dur adamlar bak burada bir şeyler kesiyorlar. Buna bak.
Diviner kaç level?
altmış dört üstü filan iyi verir kanka bize.
Diviner altmış iki level kanka. Bu da Apos gibi bir şey herhalde.
altmış iki bu.
Bir dönün bakayım, ona göre çekeceğim.
Deneyecek mi bunu? Var mı son slot? Diviner'dan başka bir slot Emre.
Bilmiyorum ki kanka, bakmak lazım.
Bu adam nasıl? Ben bu adama niye mesaj yazamıyorum?
dört slot varmış kanka bundan. Sağda da bak kesiyor birileri.
Bak millet Diviner kesiyor. Bu çocuklar kaç level? elli iki olmuşlar.
elli bir.
Çek beni ya.
Aha oğlum karusları buldum amına koyayım, gelin de tam.
Toplan.
Çekti.
Nerede?
Kanka şu şeyin arkasında hemen bak büyük yeşil taş var.
Sağ
Sağ lan sağ, sağlı dön. Sağ değil mi?
P K'cı bunlar evet.
Gel gel staff'a şunu gir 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 staff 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 oynasanıza. Bırakma onu. Tamam. Arkana fer hazır ol Ferhat fırlat Ferhat fırlat fırlat mobların oraya vur. Lera'yı da vur. Bunu mu kesiyor millet?
Tek attı lan bana.
Kaç.
Oyna oyna kes kes şunu kes. Toplu kes devam et.
Kaç kaç ama.
Mobu kes mobu kes kes.
Ağırlığımı çekin ağırlığımı.
Ne kadar eksi veriyor bakalım. Soldan geliyorlar.
Geliyorlar geliyorlar.
Sollu Ferhat Kuşlar üç iki bir fırlat. Fırlat Ferhat Kuş'una. Vur yan skill'e. Dur vur devam dur.
Yok.
Vur vur. İçine staff gir gir. Gir. Ananın amını sikeyim. beş yüz vuruyor lan adam. Sikeyim yürü mele açıyoruz o zaman. Abi burada level basmak böyle.
Gökhan birbirlerine girdiler Gökhan.
Birbirine girdi. Birbirine girdi. Birbirine girdi.
Şşş.
To- Town at town.
Bunlar birbirlerine girdiler. Yandayım ben, çekeyim mi?
Aynen aynen gel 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 gel.
Çek. Çek.
Dur dur Gökhan indir.
Şu an.
Geçti.
Oğlum tersteyiz ya.
Lan bura nereye?
Ne yapıyorsun?
Oğlum bu mobu deneyelim biz. Mob veriyor mu vermiyor mu?
Gel gel, adamlar kapışıyor kanka bak. Sağ ol.
Neredeler?
Karşımız.
Önüm lan önüm Kaan'a bak.
Karşı.
Gir direkt öne, direkt öne, gir direkt yürü, gir direkt yürü.
Yeşilli oğlum. Evet.
Ferhat Kuşlar solu fırlat, vur vur vur, nereye gidiyor, vur vur. Ölün lan!
İçinde.
<laughs>
Tekleyin lan şunu.
Adamların nickleri niye böyle abi?
Şu mobu bir kessene bir tane. Şunu kessene staff girdiğime. Staff girdiğime şu soldakine. Ne kadar veriyor? Eksine bakalım. Yok abi amına koyayım. Levin ya.
Bu kesin içinden bir şey çıkıyordur bu, yoksa boşa kesmez o ipne.
Kaç K çıktı lan? üç K mı çıktı?
Ben şu divinerler arkadaki slotlardan biri boş tahminen. Gidip bir de deneyek amına koyayım ya.
Hangisi yürü? Götür kanka.
Şu Z'de altmış iki level diviner var bak. Gel lan burası gel. Babanı görün boş bak. Gel. Monex gel.
Aynen kapışma var.
Onları tavana mı düşürdüler kanka acaba?
İktir et kapışmayı canım.
İkisi çünkü doluydu.
Topla topla. Biri boşaldı bak gel.
Çekin kanka.
Z'den bir staff girin bakayım ne yapıyor. S- Slide atarak vurun amına koyayım şunlara.
Öldüm ben şunu da alalım.
A C'nizi attım.
İçinde.
Kaç vuruyor? Çok.